Batı'da Averroes adıyla tanınan İbn Rüşd, on ikinci yüzyıl Endülüs'ünden çıkıp çalışmalarıyla Batı düşünce tarihinin akışını değiştiren çok yönlü bir bilgindi. Bu sunumda onun entelektüel mirasının katmanlarını ve günümüze uzanan kalıcı etkisini derinlemesine analiz edeceğiz. Şarih yani yorumcu. Bu ünvan aslında İbn Rüşd'ün tüm entelektüel projesini özetliyor. Çünkü o Aristoteles felsefesini sadece tercüme etmekle yetinmedi. Onu İslami teoloji ve rasyonalist bir metodolojiyle baştan yorumlayarak Batı düşüncesine yeniden kazandırdı. Biz de analizimizde bu yorumlama sürecinin felsefe tarihindeki devrimci niteliğini ortaya koymaya çalışacağız.
İncelememizin yol haritası dört ana bölümden oluşuyor. Önce İbn Rüşd'ün şarih kimliğini ve yetiştiği bağlamı ele alacağız. Ardından felsefe ve din arasındaki gerilimi çözme projesini inceleyeceğiz. Üçüncü bölümde onun çok yönlü bir bilgin olarak devasa külliyatına odaklanacağız ve son olarak İbn Rüşdçülük olarak bilinen tartışmalı mirasının seyrini analiz edeceğiz.
Peki İbn Rüşd kimdi ve hangi tarihsel koşullar içinde ortaya çıktı? Analizimize tam da bu noktadan onu Muvahhidler Halifeliği'nin siyasi ve entelektüel atmosferi içinde Kurtuba'daki köklü hukukçu ailesinin bir ferdi olarak konumlandırarak başlıyoruz. Bu zaman çizelgesi aslında bir dehanın yükselişini ve trajik düşüşünü özetliyor. Muvahhidler Halifeliğinde en üst makamlara kadar yükseliyor, halifenin bizzat teşvikiyle Aristoteles şerhlerini kaleme alıyor. Ancak kariyerinin zirvesindeyken her şey tersine dönüyor. Gözden düşüşü basit bir siyasi manevra değil, bu onun felsefi tezlerinin yarattığı teolojik gerilimin doğrudan bir sonucu. Ortodoks ulemanın artan baskısı, halifeyi, rasyonalist felsefenin en büyük savunucusunu feda etmeye mecbur bırakıyor.
İbn Rüşd'ün kariyerini ve yaşadığı dönemi anladıktan sonra şimdi onun felsefi projesinin kalbine inebiliriz. Ve bu projenin merkezinde asırlardır süregelen o büyük soru vardı: akıl ve inanç arasındaki görünürdeki çatışma. İşte bu temel soru sadece İbn Rüşd'ün kişisel bir arayışı değildi. Aslında bu, o dönemdeki bütün İslam düşünce dünyasını meşgul eden ana gerilim hatlarından birinin tam merkezindeydi. İbn Rüşd'ün bu soruya verdiği cüretkar yanıt, dönemin entelektüel paradigmalarını kökünden sarsacaktı.
Bu entelektüel çatışmanın bir tarafında Eşari kelamının büyük ismi Gazali var. Gazali, Filozofların Tutarsızlığı adlı eserinde özellikle alemin ezeliliği ve cismani dirilişin inkarı gibi konularda filozofları küfürle itham etmişti. Karşı taraftaysa İbn Rüşd, Tutarsızlığın Tutarsızlığı adlı eseriyle bu eleştirilere metodik bir cevap veriyor. Ona göre hakikat tektir, dolayısıyla felsefenin kanıt yoluyla ulaştığı hakikatle vahyin bildirdiği hakikat birbiriyle çelişemez. Eğer bir çelişki varmış gibi görünüyorsa, sorun hakikatin kendisinde değil, bizim kutsal metinlerin zahiri yani yüzeysel anlamlarına takılıp kalmamızdadır.
Bu cümle İbn Rüşd felsefesinin temel taşı, adeta manifestosudur. Ona göre felsefe ile din arasında görünen herhangi bir uyuşmazlık ne felsefenin ne de dinin özünde bir kusur olduğunu gösterir. Bu durum sadece kutsal metinlerin daha derin, yani alegorik bir yoruma ihtiyaç duyduğunun bir işaretidir.
Peki, bu derin yorumlamayı kim yapacak? İşte İbn Rüşd burada Aristoteles mantığından yola çıkarak katı bir entelektüel hiyerarşi kuruyor. En altta halkın anlayacağı retorik söylem var. Ortada kelamcıların kullandığı diyalektik yani tartışmacı söylem yer alıyor. Hiyerarşinin zirvesinde ise yalnızca filozofların erişebileceği kesinliğe ve kanıta dayalı burhani söylem bulunuyor. Bu yaklaşımın sonucu oldukça radikal. Kutsal metinlerde felsefi hakikatle çelişir gibi görünen ifadeleri alegorik olarak yorumlama, yani tevil etme yetkisi ne halka ne de kelamcılara aittir. Bu yalnızca ilimde derinleşmiş olanlar diye tanımladığı rasyonel filozofların ayrıcalığıdır. İbn Rüşd'ü genellikle felsefe ve din üzerine yaptığı bu cüretkar yorumlarla tanıyoruz. Ama bu onun entelektüel dünyasının sadece bir yüzüydü. Şimdi odağımızı biraz genişletelim ve bu hezarfenin, yani çok yönlü bilginin diğer alanlardaki muazzam birikimine daha yakından bakalım.
Bu tablo, İbn Rüşd'ün şarih ünvanını neden sonuna kadar hak ettiğini çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Onun Aristoteles külliyatına yaklaşımı rastgele değildi. Aksine son derece metodik ve pedagojikti. Başlangıç seviyesindekiler için özetler, öğrenciler için açıklayıcı yorumlamalar ve ileri düzey alimler için satır satır derinlemesine analizler kaleme aldı. Bu sistematik çaba, Aristoteles'in neredeyse unutulmuş metinlerini yeniden felsefenin merkezine taşıdı.
Gördüğünüz gibi ilgi alanı inanılmaz geniş. Hukuk alanında farklı fıkıh mezheplerinin görüşlerini karşılaştırmalı bir metotla ele aldığı eseri, tıp alanında yazdığı ve Avrupa üniversitelerinde yüzyıllarca ders kitabı olarak okutulan Colligette adlı ansiklopedisi ve aklın tüm insanlarda ortak ve tek olduğu yönündeki oldukça tartışmalı psikoloji teorisi, bunların her biri onun entelektüel derinliğinin farklı birer kanıtı.
Tıptaki katkıları da sadece teorik bir derlemeden ibaret değildi. Aksine burada onun keskin bir gözlemci, yani ampirik bir bilim insanı olduğunu da görüyoruz. Galen gibi otoritelerin yerleşik teorilerinden ayrılarak yaptığı bu öncü gözlemler çok önemli. Özellikle gözde ışığı algılayan organın mercek değil, retina olduğunu belirlemesi, kendi döneminin yaygın kanılarından devrimci bir kopuştu. Peki, bu kadar devasa bir külliyat bırakan bir düşünürün mirası ne oldu? Şimdi analizimizin son bölümüne geçiyoruz. İbn Rüşd'ün ölümünden sonra fikirlerinin farklı coğrafyalarda nasıl farklı ve çoğu zaman da çelişkili yollar izlediğine bakacağız.
İbn Rüşd'ün fikirlerinin Avrupa'ya girişi adeta entelektüel bir fırtına etkisi yaratıyor. Gördüğünüz gibi Michael Scott'un çevirileriyle başlayan bu süreç çok kısa bir sürede kilisenin en üst mercilerinde ciddi bir endişeye yol açıyor. Özellikle bin iki yüz yetmiş ve bin iki yüz yetmiş yedide Paris'te yayımlanan kınama kararları, onun felsefesinin kilise otoritesi için ne kadar sarsıcı ve tehlikeli algılandığının açık bir göstergesidir.
İşte burada, üzerinde durulması gereken çarpıcı bir tabloyla karşı karşıyayız. İbn Rüşd'ün mirası, Batı ve İslam dünyasında neredeyse taban tabana zıt bir seyir izliyor. Batı'da felsefi bir devrimi tetiklerken, kendi medeniyetinde yeniden keşfedilmesi için on dokuzuncu yüzyıldaki Arap uyanışını beklemesi gerekiyor. Peki neden? Bunun temelinde hem coğrafi hem de felsefi nedenler yatıyor. Endülüs'ün İslam düşünce merkezlerine uzaklığı ve dönemin entelektüel akımlarının tasavvufla daha kolay uzlaştırılabilen İbn Sina felsefesine odaklanması, İbn Rüşd'ün katı rasyonalizminin ana akım dışında kalmasına neden oldu.
Sonuç olarak karşımızda derin bir paradoks duruyor. Tüm felsefi projesini hakikatin birliğini göstermeye adayan bir düşünür, nasıl oldu da tarihin en büyük entelektüel bölünmelerinden birinin sembolü haline geldi? Akıl ve inancı uzlaştırma çabası, tarihin bir ironisiyle onu hem rasyonalizmin bir kahramanı hem de teolojik otoritelerin bir numaralı hedefi yaptı. Bu çelişki, onun düşüncesinin kalıcı gücünü ve neden bugün bile bu kadar önemli olduğunu bize hatırlatıyor.